Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere lezzetini çok beğeneceğiniz, yapımı oldukça kolay tepsi böreği tarifim var. Bunun için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı instant maya ekliyoruz ve bir yemek kaşığı da şeker ekleyip şöyle güzelce bir karıştırıp bu karışımı beş on dakika bekletiyoruz ki maya köpürsün, güzel aktive hale gelsin. Bakın hafif köpürmeler başladı. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Tabii ki sıvı yağ da olur. Ardından yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Ben yaklaşık beş buçuk su bardağı kadar un kullandım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişecektir. Sizler bir su bardağı daha az veya daha fazla da ekleyebilirsiniz. O yüzden kontrollü bir şekilde yavaş yavaş un ekleyerek yoğurun. Ele yapışmayan, yumuşak, standart bir maya, mayalı hamur yoğuruyoruz. Hamurumu yoğurdum, bir kaba aldım, üzerini kapatıyorum. yirmi otuz dakika kadar dinlenmesi yeterli. Bu böreği kıymalı, peynirli, ıspanaklı, pırasalı, canınız nasıl istiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ee, ben ıspanaklı yapacağım. Ispanağın içerisine peynir kattım. Peynir tuzlu olduğu için tuz vesaire hiçbir şey katmadım. Biraz da böyle erimiş bir peynirdi. O yüzden bu şekilde kaymaklı gibi bir iç harcı oldu. Ee, hamurum yaklaşık bir yirmi beş dakika kadar dinlendi. Sizler iç harcını hazırlayana kadar hamurun mayalanması yeterli. Çok fazla mayalandırmanızı, işte kırk elli dakika mayalandırmanıza gerek yok. Bakın bu şekilde mayaya gelmiş olması yeterli. Ee, instant mayanız yoksa yarım paket yaş maya olabilir veya bir yemek kaşığı herhangi bir kuru maya da olur. Hamurumu şöyle bir havasını aldıktan sonra üç eşit parçaya bölüyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca çok fazla el açması börek tarifim var. Ee, özellikle kanalımda en fazla izlenen, en çok denenen tarifler börek tariflerimdir. Herkes tarafından beğenilir. Oynatma listesinden börek tariflerimi kısmına da bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmına onun linkini de ekliyorum. Bütün tariflerime ulaşabilmeniz için börek tariflerimi aşağıda link ekliyorum. Onlara da bakın, bir göz atın. Diğer ikisine, diğer iki bezenin altını ve üstünü unlayıp üzerine streçle kapatıyorum ki, e, bu ilk bezemi açarken kuruma vesaire yapmasın yüzeyi. Kurursa çünkü açarken zorlanırız.
Bir poşet veya nemli bir bez ile hamurun üzerini kapatın. Şimdi ilk bezemizi şöyle güzelce açıyoruz. Açabildiğimiz kadar açalım un yardımı alarak. Çok az malzemeli, yapımı oldukça kolay. Ben bunu pazar sabahı kahvaltısı için yapmıştım. Çay saati davetlerinizde ya da işte pazar günü şöyle güzel bir kahvaltı ikram etmek istiyorsanız ailenize yapabilirsiniz. Ayrıca bu böreği diğer börek tariflerimde de olduğu gibi pişirmeden buzluğa atıp istediğiniz zaman çıkartıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Ne şekilde ata-, atabilirsiniz buzluğa, bunlardan da bahsedeceğim. Videomu buraya kadar beğen, izlediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepsini okuyorum ve geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde bana destek olursanız çok mutlu olurum. El açması börekler her zaman çok daha lezzetli oluyor. Çok nadir yufka ile yapmış olduğum börek tariflerim var. Onlar da çok güzel. Açabildiğim kadar hamurumu açtım. Çok fazla inceltmedim. Ispanaklı yaptığım için delinmeler çok fazla olabilirdi. Şimdi diğer iki bezeyi açarken bunlar kenarda yapışmasın, kurumasın diye bu şekilde aralarını unladım ve kenara alıyorum. Ayrıyetten bir masanız, koyabileceğiniz bir yer yoksa benim gibi aralarını unlayarak katlayıp kenara koyabilirsiniz. Diğer iki bezeyi açana kadar. İkinci bezemi de açtım görmüş olduğunuz gibi. Bunu da yine aynı şekilde unlayıp kenara alacağım. İnanın çok basit ve o kadar lezzetli oldu ki yiyen herkes bayıldı. Bu şekilde unluyorum ve kenara. En son bezemi açıyorum. Evet, son bezem de hazır. Artık böreğimizin yapım aşamasına geçiyoruz. Hazırlamış olduğum iç harcı güzelce yayıyorum. Eğer, e, lor peynirli, işte kıymalı vesaire yaparsanız bolca ekleyebilirsiniz. Kıymalı harç yaparsanız kavurup güzelce pişirip o şekilde ekleyin. E, ben ıspanaklı yaptığım için, e, biraz böyle seyrek bir şekilde koyuyorum. Hepsini yaymıyorum her tarafına. Pırasalı yaparsanız da bu şekilde biraz aralıklı yayarsınız.
İkinci bezeyi alıyorum üzerine açmış olduğum. Kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde yayıyorum. Normalde bu böreğin üçüncü katına da yayın eğer kıymalı ya da işte lor peyniri böyle e, iç harç kullanırsanız, ama ben ıspanaklı yaptığım için e, üçüncü kata sermeyeceğim. Çünkü çok fazla yırtılmalar vesaire olabilir. Gayet yeterli ve ideal geldi bu şekilde. Biraz iç harcım arttı, onu da buzluğa attım. Bu şekilde yaydık şimdi. yüz yirmi beş gram tereyağı erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını şöyle ilk etapta katlıyorum ve her katlamada her katına bolca tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürmemizin amacı hem böreğimizi daha da bir lezzetli yapmak hem de araları kat kat açılan nefis bir börek ortaya çıkması. Deneyin ve farkı görün. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan bana D M'den yapmış olduğunuz tarifleri resimleyerek atabilirsiniz. Memnuniyetle hikayemde paylaşıyorum. Bu tereyağını da kendim yapıyorum. Artık sürekli kendim yapıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Kaymaktan yapıyorum. Kanalımda tarifi var. Tereyağının tarifi. Kahvaltılık tariflerinin içerisinde bulabilirsiniz. Çok daha lezzetli oluyor. Bir de eridiğinde çok fazla çıkıyor. Yani diğer hazır aldıklarımız bu kadar çok çıkmıyordu. Yani bu nasıl mümkün mü böyle bir şey? Ee, nedenini bilmiyorum ama böyle bir fark var. Kendini çok belli ediyor pilavlarda. Şu anda mesela erittim. Normal hazır bir tereyağı eritsem bu kadar fazla çıkmazdı yüz yirmi beş gramdan. Nedenini bilen varsa yazın. Yani ben yani böyle bir şey var mı ya da bana mı öyle geliyor? Pilav yaparken de mesela az bir şey koyuyorum. Bayağı güzel yağlı, tereyağlı bir pilav oluyor. Hazır aldıklarımızın içinde su oranı fazla mı, o yüzden mi? Görmüş olduğunuz gibi her katını yağlayarak katlıyorum.
Güzel bir yemek yapabilmemiz için malzemenin kalitesi de oldukça önemli. İyi bir yağ, iyi bir salça, işte iyi bir pirinçtir, undur. Hepsi çok etkiliyor. Çok güzel yağlayarak bütün katlarını kapatıyoruz. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin mutlaka. Evet, bu katını da güzelce yağladım, kapatıyorum. Fırın tepsime, e, yağlı kağıt serdim veya tabanını yağlı edebilirsiniz. Standart ankastre fırınlar te-, fırın tepsisinden. Şöyle güzelce elimle tepsinin boyutu kadar açıyorum. Çok basit bir şekilde büyütüyorsunuz. Bakın bu şekilde hiç zorlanmadan hamur ve börek mükemmel oldu. Şimdi bakın hemen saniyeler içerisinde tepsiye, tepsinin boyutu kadar elinizle açtınız. Oklavaya, merdaneye hiç gerek yok. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Şöyle güzelce yaydım. Şimdi üzeri için bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı süt ekleyeceğim. Ve iki, bir iki yemek kaşığı kadar da artan o tereyağından dökeceğim içerisine. Eğer tereyağı yoksa zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Börek tariflerinin yüzüne işte yumurta ve zeytinyağı karışımı eklerseniz zeytinyağı çok güzel kızartıyor sıvı yağdan ziyade. Eğer tereyağı kalmadıysa zeytinyağı ekleyin, çok daha güzel kızararak pişecektir. Bu karışımı üzerine süreceğim. Peki kaç derecede ve nasıl pişireceğiz? Bu da çok önemli. Normalde vaktiniz varsa beş on dakika tepsi mayası yaptırın derim ama hiç gerek yok. Ben ne yapıyorum bu tarz börek tariflerinde? Fırınımı alt üst ayarda yüz doksan dereceye getiriyorum. Ee, önceden ısıtmıyorum. Böreği fırına koyduktan sonra, e, fırının derecesini ayarlıyorum. Çünkü fırın yüz doksan dereceye gelene kadar bir beş dakika kadar, e, tepsi mayası olmuş olacak. Yavaş yavaş mayalanarak, e, böreğimiz ısınmış olacak. O yüzden bu önemli. Bu tarifte bu şekilde yapıyorum. Diğer tariflerimde eğer mayalanması gerekmiyorsa direkt ısınmış fırına sürüyorum. Ama bu tarifte bu şekilde yapın. Eğer, e, bütün, e, poğaçalarda da tepsi mayası çok önemlidir. Poğaça tariflerini yaparken de fırını elli dereceye getiriyorum. on beş dakika tepsi mayasını fırında yaptırıyorum. on on beş dakika daha güzel oluyor. Ondan sonra yüz seksen dereceye getiriyorum.
E, fırına sürmeden önce bu şekilde şerit halinde bıçakla kesin ve fırına gönderin. Alt üst ayarda. Benim fırınım otuz beş dakikada pişirdi. yüz doksan derecede. E, ve final arkadaşlar, çıtır çıtır, yumuşacık, e, araları kat kat ayrılan mükemmel bir börek yaptık. Şimdi sizlere dilimleyip, e, servis edip arasını içini göstereceğim. Ve böreğimizin iç hali de bu şekilde. Araları kat kat ayrılıyor. Sıcak olduğu halde bu şekilde katlarını sayabiliyorsunuz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.